Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha beraberiz. Bu videomuzda farklı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Contraband Police Prologue diye bir oyun oynuyoruz. Yani sınır karakolunda bir polisiz arkadaşlar. Oynadıkça daha çok anlayacaksınız. Biliyorum uzun zamandır yoktum. Nedenlerini daha sonraki bir videoda tekrar açıklayacağım. Biliyorum çok böyle bıraktım mı bırakıyorum ama dediğim gibi yani anlatırım daha sonraki bir videolarda. Şimdi yeni oyun deyip başlayalım. Ben bir sınır geçişi Acaristan 16 Nisan 1981. Uyanalım bakalım. Of, günaydın günaydın. Onların aklını alırım aklını. Bir selam ver ha. Roznikov kim ya? Neyse öğreniriz. Sıkıntı yok. Öğreniriz. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle simülasyon oyunlarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de bir abone de olursak bu iş tamamdır arkadaşlar. Yorumlarda belirtin başka hangi simülasyon oyunlarını olabilir diye. Eyvallah eyvallah. Sağ ol, sağ ol, seni zahmet ettik buraya kadar ya. Oo günaydın günaydın. Hoş bulduk hoş bulduk. Alalım görev dosyamızı. Sıkıntı yok. Heh, aldım. Görev kitabını kontrol et. Yani burada tamam. Ve araç tipleri hakkında genel bilgileri içerir bakalım. Ha, bu sayfalarda da hangi araçların şey olduğunu falan anladım. Eyvallah eyvallah eyvallah. Ha, kamyon bu. Ha, bu Recep İvedik'in arabası ya. Resmen o ile bir isim geldi. O ile bir isim oldu artık. Başka bir şey var mı? Bunlar belgelerin kontrolü. Tamam. Ad ve soyad. Bu alan her belgede görünür. Değerler aynı olmalıdır. İmla hatalarını arayın. Aynen öyle. Tamam. Yani bir harfle de yapıyorlar. Direkt isim olarak değiştirmiyorlar kaçak geçmek için. Belki adamın dikkati dağınıktır falan diyerek. Bitiş tarihi, yani bugünün tarihiyle şunların tutmaması lazım. Pasaport numarası, şunlar tamam. Kaşeler, ha, bu bayraklara özel, ülkelere özel şeyler anladım. Sürücü belgesinin rengi, aracın hangi şeyle girdiğine göre tamam. Araç tipi, tamam. Araç ağırlığı, fotoğraf, kayıt numarası, yük listesi, hasar kontrolü, inik tekerler, kırık cam, bozuk far, eksik aynalar, eksik tampon, arızalı karoser, çamurluğun falan olmaması, bozuk kabin ışıkları, iç kabinin olmaması tamam. Kaçak mal tespiti tamam. Yani şuradan mı? Şurada da gazeteler var herhalde. O mavi kutu genelde öyle oluyor. Hocam gel. Bakın benim buradaki ilk mesaim ve görüyorsunuz zaten ön cam kırık. Sol ön farlardan biri gitmiş. Belgelerini verir misin? <laughs> Boş ver. Belgelerini verir misin hocam? Görev dosyalarına tekrar bak. İsimler tutuyor. Önden bir kırık camın var hocam. Bir tane bozuk farın da var. Şöyle bir kilonuzu hesaplayalım. 1230 şey. Arka taraftan bir şey var mı diye bakıyorum. Tekerlerde bir şey var mı? Ha, bir tekerin inik senin. Oo, eksik karoser de var. Senin girmemen lazım. Yani ben seni almıyorum. Arızalı karoserin var. Bir tane tekerin var. Eğer seni alırsam hayır tabii ki de izin vermeyeceğim. Ama ben nasıl karar vereceğim? Ha, inceleme bitti. Tamam. Reddedildi hocam. Hocam kusura bakmayacaksın yani. Biz de emir oluyor. Yürü. Şuna bak. Araba yıkık dökük. Bununla ülkeye girmeye çalışıyor. Yürü. Sana daha ben sana ne yapayım? Ben senin sağlığın için izin vermedim. Bak bak gidemiyor bile. Nasıl temizdi ya? Abi böyle bir şey var mı ya? Abi böyle bir saçmalık olabilir mi ya? <laughs> Araba bitmiş. Ya madem ki Dur, çevirmeyeceğim ben. O aynalara, camlara niye bakıyorum ya? Giriş izni dokümanına sahip. Bir önce araca bir dıştan bakalım dedim. Ah, gene farlardan biri yok. Yazacağım. Cam yok. O kadar. Karoserim falan tamam. Abi ama çok saçma ya. Şimdi önce pasaport kontrollerine bir bakalım. Tamam, eşleşti. İsimlere tek tek bakacağım. Eşleşti. Aa, isimler eşleşmedi. Ha. Tam geçiş tarihi de yasak. Yani her şekilde almamam lazım. Bir bakalım arabana neymiş. Dur, arabana buradan bakamıyorum. Heh, taşıt tipi. Aracın neydi? Senin İlih 57. Alakası bile yok. Alakam bile yok hocam. Ben senin araç tipinden gidiyorsun. İş tarihinden bitiyorsun. İsimden bitiyorsun. Ben seni her şekilde alamam. Dur bir de pasaportuna bir kere daha bakalım. Heh, tamam, pasaportun orijinal. Hadi oradan yattın hadi. Dur bir de ağırlığına bakalım. Heh, tamam. Ağırlıkta bir şey yok zaten. Ama dediğim gibi ben seni alamam maalesef. Sefer oldu. Bu sefer ben doğrusunu yaptım. Hadi canım. Haydi başka kapıya. Haydi. Ki camlarını falan daha şey yapmadım. Vallahi 155'i ararım. Heh, 40 dolar. Çok güzel. İşte böyle ya. Oh, temiz. Helal para. En sevdiğim kardeşim. Haydi bakalım. Bir tane daha geldi. Ön cam gidik. Karosere bakıyorum. Eksik mi? Evet, eksik. F ile de bu arada feneri açıyoruz arkadaşlar. Bagajında bir şey yok. Bir tane far. Şüpheli dosyasında bir şey yok. Ulan bir motor temizliği yaptırın şuna be. Şu arabalarını da. Neyse sen bir ver bakayım şu belgeyi. Evet kardeşim, gerekli, ne yapacaksın? Allah Allah. Bana artistlik yapıyor. Şimdi pasaport numaram. Tamam, pasaport okey. İsimlere bakalım. İsim de tamam şurası. Tamam, ismin orijinal. Hadi bakalım. Son geçerlilik tarihi gitmiş. Ama bu şekilde olmaz ki ya. İş tarihin gidik. Ön cam yok. Eksik cidden bir tane cam var. 40 camım var. Daha sonrasında bir de seni şu şeyi bir kontrol edelim bakalım. Hangi ülkenin Birleşik Krallığı? Birleşik Krallığı. Tamam, o tamam. Ağırlığın. Aa dur, Azarvi. Araçlara bakalım. Araçlar, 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 araçlar. Azarvi. Bu da değil kardeşim. Senin her şekilde bilmemen lazım. Araç tipi yanlış. Beyefendi sizi de alamıyoruz maalesef. Hadi canım, bunu söyleyenler çok oldu. Haydi devam et. Allah Allah. Yürü. Aa bak, bir tane de eksik farı varmış ha. Daha iki kurbanımız daha var. Daha iki kişi daha girmek istiyor. Merhaba merhaba beyefendi. Belgelerinizi alabilir miyim? Ho, sen işi biliyorsun ya. Sen çok mu gelip geçtin buralarda? FC Aksasi. Kagastan Cumhuriyeti. <laughs> Bunun taat var, tamam. Sıkıntı yok bak böyle. Seni geçireceğiz herhalde. Bayrağına bakalım biz senin. Kagastan ayısı var, tamam. Sıkıntı yok. Bir de araç tipine bakalım. Micros 26D. Tamam, aracını da tutuyor. Araç tipinde var. Dayı sen geç ya. Sen hadi bana şey yaptın ama artistlik yaptın ama hadi geç. Hadi hadi. Hadi geç. Beni de çok uğraştırma. Hadi bas git. Hadi hadi. Şimdi bugünün son kurbanı. Hadi gel bakayım. Seni alıp almayacağımız belli değil. İyi günler. Belgeleri alabilir miyim? Buyurun belgeler. Tabii, teşekkür ederim. Allah, ağzımın içine ne sokuyorsun ya? Şimdi isimden başlayalım. Algirdas Şuli. Gel babaya. Orada gündem olduğu için şu göz barı düşüyor. Yani bu daha böyle yavaş kontrol ediyor. Hani uyuma modu dediğimiz. Sen daha bir yıl var yani, her şekilde geçişiniz vardır bunun. Şimdi şuradan isimlere bakalım. Aa, enerji bitti.
Aa, bakamıyorum. Çok saçma. Enerji bittiği için bakamıyorum arkadaşlar. Hani diyor hiçbir şeyden emin değilim. Tamam, karoserinde sıkıntın yok. Şasende falan bir şey yoktur herhalde senin. Araç tipine bakacağım. Varilla. Tamam, araç tipinde orijinal. Ama tamam, 1700'e 1700. Ülke Kagastan. Zaten Kagastan'da vardı. Tamam. Ben geç ya. Ben de bir yatayım ha. İnceleme bitti. Hepsi bu kadar. Bak sen şanslı bir şeysin ha. Hadi bakalım. Geç git. Hadi var git yoluna. Yo yo, çok zor değil ya. Birkaç manyakla falan uğraştık. Aa dur, şuraya da bakalım. Ha, posta varmış, gazete. Aa, Sonun Rosnikov. Aa, hükümet karşı hareket olan kan yumruğu teröristleriyle işbirliği yapmakla suçlandı ve vatana ihanetten 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Vatana ihanet 10 yıl olur mu ya? Evet, günlük özet. 4 tane geçerli kontrol, bir tane geçersiz, bir tane de karakol bakımı. Karakol bakımı ne ya? Allah Allah, hata mı yaptık bir yer? Neyse, cezamızı çektik. Tabii canım, bebekler gibi uyudum. Nasıl uyumuş? Burada kaçak mal kaçırmaya çalışan şüpheliler ve ülkeye giriş kısıtlamaları hakkında tüm ipuçlarını bulacaksın. Buluruz. Sıkıntı yok. Şimdi mor renkli Zavet tipi bir araç. Kaçak mal saklama yeri kabinde. Tekerleklerde varmış. Kısmi plaka numarası var. Bir de Mills marka bir araç. Aha mor araç. Aha mor araç. Vallahi mor araç. Mor neydi? Zavet tipi. Sen bir araçtan çık bakayım. Aa, bıçak. Bıçağı sana saplamayı çok isterim. Oha, alkol tenekesi. Devam edelim. Oh, arka koltuklara bakalım. Arka koltuklar da boş değilmiş yani. Ey maşallah. Buralar boş herhalde. Şimdi beyim seni bir alıyoruz. Ne beyim? Tutukla. Yürü. Kapat kapıyı. Aa, depo. Burası mı depo? Ha, depoyu kontrol et. Boş ver. Depoyu da boş ver demeyelim be. Şu hepsini koyuyor mu? Evet, hepsini koyuyormuş. Şimdi depoyu yerleştirdik. Kapıyı kapattık. Kaçak maldır şimdi yani. Yani bir sen şurayı bir temizlersen çok iyi olur. Ha bak ne var burada? Ha, burada da diğer aletler var. Sen gel bakayım. Aa, sen ne biçim pick-up'sın ya? Şimdi neydi o diğer şüpheli? HNK plakalı mısın? Sen değilsin. Tamam. Seni yere yalakalık yapma. Belgelerini ver. Bakacağız. Bakacağız, her şey yolunda mı? Sen söyleyeceksin. Dolet Ozturk. Türk müsün lan sen? Şu yukarıdaki bar azalıyor. Yani göz şeyini azaltıyor. O yüzden hepsine çok bakmayacağım. Mesela emin olduklarıma kendim bak. Araba neymiş? Varila 4x4. Ama ben hangi seçenek olduğunu nereden bileceğim? Araba bu değil. Ya eksik karoserin var senin. Ha, karoserin eksik. Ama kabriyo diyor şimdi de 4x G mi? Yok, bu karoseri eksik bunun ya. Bu aracın karoseri eksik, ben bunu alamam. Zaten farlardan biri giyenmiş. Seni alamam farlar. Seni alırsam ben fırça yerim, anlıyor musun beni? Ne olur anla. Ya da anlama, boş ver. Hangisiymiş? Albarak. Arapmış lan bu. Ama yok, alamam ben. Ben seni alamayacağım. Şu aracım bitmiş yani. Öyle yani Arabanın fotoğrafını göründüğü bir sayfa yok ama yani bagaj da açılmıyor şimdi. Muhtemelen bu aracın şeyi bitmiş. Göreceğiz. Nasıl temizdi abi? Çok saçma ya. Hiçbir mi doğru? Ya ama çok saçma. Yani abi gerçekten çok saçmaydı ya. Merhaba merhaba. Önce bir belgeleri alalım. Gerekli. Hadi canım. Hadi. Boris Sokolov. Tamam. Sizin ehliyet yok mudur? Sürücü belgesi yok. Sürücü belgesi yok. Gel babacım. Önce plakaya şöyle bir bakalım. KNK yok. Tamam. Arkadakinde vardır muhtemelen. Bir bakacağım. Evet tamam. Arkadakinde var. <laughs> Arkadakini direkt yollayalım. Biz arkadakini alalım. Bir tane kırık camımız var. İki kırık cam var. İyi ama küçük kırık olduğu için bırakır. Oo, bir tane aynı arka cam. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Oha. Oha. <laughs> Hiç alakam bile yok senin. Ben seni direkt tutuklasam çok memnun olurum yani. Fotoğraf direkt eliyor zaten. Araba azam 72. Araba da tutmuyor. Sim de tutmuyor. Seni hiçbir şekilde alamayız biz zaten. İncelemeye bile gerek yok. Ben buraya kadar nasıl geldiğini ben onu anlamış değilim. Şuna bak, tek şey doğru. Geçerlilik tarihi doğru zaten. O yüzden harcamayacağım şeyi. Hocam ben seni ad soyaddan, araç tipinden, fotoğraftan almıyorum. Alamam. Red babacım. Haydi. Ha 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 ha. Seni şu an tutuklasam bile olur. Yani kırık camını yazmadım bile. Onlar en masumu. Ben bu kadar söyleyeyim. Yazma. Onlar şu an en masumu. Ve evrakta sahtecilikten tutuklamam lazım. O anda da öyle bir hakkım olmadı o anda. Yoksa beyefendi lütfen araçtan çıkabilir miyiz? Hı. Ben bir çık araçtan babacım. Bir de belgeleri alayım. Aha veririz veririz. Sen birazdan karşına isim gitmiş. Erkek krallığı tamam. Geçerlilik tarihi bitmiş. Şey doğru. Şuradan kontrol ettiğim için. Var ile 4x4 mu bu? Hemen bakalım. Alakam bile yok. Ad soyad yanlış. Bir dakika. Fotoğraf doğru ama araç tipi yanlış. 5800 kilo maksimum taşıma şeyi var. Tamam. O konuda şey. Neydi? Tekerleklerdeydi sıkıntısı. Aha. Tabii canım. Oo, rüşvet. Oo, silah. Oh oh oh. Alkol. Sen neymişsin be abi? Aha. Yürü yürü. Bir de gören de yüzünü temiz nurlu biri zanneder. Yürü. Allah Allah. Bak içeri niye girdiysem. Heh. Depoyu kontrol edelim. Direkt gidin siz. Şimdi memur bey. Memur kardeş. Sen şunu bir yok edersin. Temizle şurayı. İşimize gücümüze bakalım. Bugünlük bu kadar. Sonunda dinlenebilirsin. Eyvallah komiserim. Şimdi iki tane doğru kontrol var. 7 kaçak mal bulduk. 2 kişiyi tutukladık. Bir tane yanlışlıkla oldu. Bir de karakol bakımı herhalde günlük bakımdan bahsediyor. Onun nasıl bir şey bilmiyorum. Bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Eğer videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone de olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Bütün video boyunca yukarıda adlarını hepsini gördünüz. Discord adresimde gelmek isterseniz aşağıda link vardır arkadaşlar. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.